Herkese merhaba, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan Warrior serimizin üçüncü bölümündeyiz. <clears throat> Çok pardon. Bufflarımızı aldık yine. Bu Death Knight'lara geldik. J R'ye kadar burada farm yapacağız. Sirius'taki yetmiş dokuz mage'imle de günlük J R'lerde şansımızı deniyoruz. Ama yaklaşık bir on on beş günden beri hiç kazanamadık. Bakalım bir dört yüz cash alacak kadar Silver Gem çıkartabilseydik. Bu server'a aktarıp bir autoloot veya sekiz yüz cash alacak kadar da biriktirdiğimizde bir premium desteği yapabiliriz. Böyle bir düşüncem var. Şöyle başlangıçta iki yedi yüz yetmiş varmış. Tabii yine burada farm yapmamızın tek bir olayı var. M S çıkarmak. Tabii yanında da Opal, Safir, Kristal, Upgrade Sokul çıkarsa çok çok iyi olur. Kesmekte biraz zorlanıyor. Autoload'un olmaması da ekstradan bizi yavaşlatıyor ama başladık bir kere, bir yarım saat takılırız en kötü ihtimalle. Olmadı ikinci yarım saate de farklı bir slot yaparız. Yani bunlardan da atıyor, doğru. Skeleton Knight ve Wo-, Skeleton Wo-, Warrior'lar da boştu ama bir güvenemedim şimdi, dedim başlarız, okçular gelir. En iyisi burada Death Knight'larda sakin sakin böyle artık bayağı farmlamak. Ama gerçekten keserken çok zorlanıyor. Şöyle şu ikisini de bir kesip şu Knight'lara bakacağım ya. Karaktere bir silah lazım. Bir H P M P lazım bize. Şöyle şansımıza M S'lere mi girsek acaba ya? Da bu levelde de hiç takalamayız. Neyse şu slota bir bakalım biz. Şöyle bir yirmi otuz M varsa bayağı güzel olacak. Hem o takı çözeriz. Hem de elimize idarelik bir silah yaparız. Yok herhalde kimse ya. Yok yok. İnşallah da gelmez.
Bak bu a-, aynen. Cam potu da harcatmıyor. Aynen. İtem de atıyor. Bakalım bir slotta burada birlikte bir geçelim. Ben sonra kaydımı durdurayım. kırk beş levelde Death Knight'lardan iyi M S almıştık. E, eski videolarımdan hatırladığım kadarıyla öyleydi. Daha kırk ikiyiz. Hiçbir itemimiz yok. Ama zamanla hallederiz. Gerçi bu levelde de farm atarak hiçbir şey halledilmiyor ama yapacak da bir şey yok. En azından şöyle beş on M kastıktan sonra artı atmış olmak istiyorum. Çünkü Warrior'da gerçekten bir seviyeden sonra pot masrafı çok fazla oluyor. Ben burada kaydımı durdurayım. Zaten dört dakika boş yapmışız. Sizler de şimdiden videoyu beğenir, kanala abone olur ve vaktiniz varsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. O zaman bufflar bittiğinde tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Evet, ilk yarım saati tamamladık. Rahat rahat kimse gelip gitmedi. Bir kişi geldi, o da görevini yaptı gitti zaten yandaki slotta. Şimdi ikinci yarım saatteyiz. Şöyle şunları bir keseyim de ilk yarım saatte çıkanları da göstereyim hemen size. <clears throat> Şöyle ilk yarım saatte kaydı kapattık. Hemen bir tane M S aldık. yirmi dokuz tane görev itemi, üç, üç taş, sekiz kemik, iki tane kağıt. Yani idare eder. Başlangıçta yedi yüz yetmiş K vardı. iki M yedi yüz yetmiş, kırk elli K'da nakit kasmışız. R P R de yaptık. Bakalım. Devam. M S almamız çok iyi oldu. Şöyle bir iki dakika daha birlikte farmlayalım şurada. Bu slotta farmlıyorum. Slota gitmiyorum. Oradakilerin arasındaki mesafe daha uzun olduğu için. Potları bitirdik. Bu da Askorklardan, Orkbaşlardan falan farmlarken çıkan potları bitirdik. Şimdi de bu görev potlarını kullanmaya başladım. Yani hala pot parası çıkmadı cebimizden.
Bir de level atladık. kırk üç olduk. Başladığımızda kırk iki leveldik. Şöyle son üç taneyi de birlikte bir kızlıca şunları da bir... Lan ne diyeceğimi mi unutuyorum? Ne yapıyorum ben ya? Ben Vega'ya yeni başlayacak arkadaşlar varmış. Veya benimle aynı gün başlamışlardı. O tarz bir iki yorum gelmişti. Vega'da oynayan varsa bana oyun içinden ulaşabilir. Birlikte bir şeyler yapabiliriz. Tabi bilmiyorum siz premium'la mı oynuyorsunuz? Veya benim gibi yavaş yavaş farm ata ata mı ilerliyorsunuz? Yoksa hızlıca artı yetmişi mi kasacaksınız ama şöyle şu son bu. Bunu da kestikten sonra kaydımı durduracağım. E, J R'ye başlarken de o karakterimizin de J R'sini de eklemek istiyorum bu videoya. O zaman şimdilik tekrardan hoşçakalın. Evet. İkinci yarım saatimizi de tamamladık. M S alamadık ikinci yarım saatimizde. Ama kağıtlardan yanlış hatırlamıyorsam ilk yarım saatte iki tane vardı. İkinci yarım saatte de altı tane gelmiş ve sekiz tane olmuş. Şöyle şu ıvır zıvırlar yetmiş beş K ediyor. Bir M S'miz var. altmış tane görev itemi var. beş K yazsak tanesini üç yüz K. yedi yüz yetmişti burası. yüz seksen iki yüz K'da nakit gelmiş. üç yüz demiştik. beş yüz seksen de bunlara desek yaklaşık bir yüz, bir iki yüz para çıkmış bir saatte. Tabii hiç yoktan iyi. İyi değil ama şöyle şunu da atalım, bankamızda dursun. M S'yi de şimdi L on bir gelir buradan aldın der. Eski videolarda olduğu gibi bak burası full. Buradan almadık M S'yi. Kendimiz çıkarttık. O zaman ben şimdi bu karakterden çıkıyorum. Sirius'a geçeceğim. J R için. J R bitiminde mi gösteririm artık, başlangıcında mı gösteririm bilmiyorum. Şimdilik tekrardan hoşçakalın. J R'mize de girdik. Kaybettik. P K'da bir sefer kesildik. Bizimkiler yukarıda artı A C S V dağıtıp yeninceye kadar adamlar Deva'yı kesti. Şöyle iki tane G M'imiz oldu. Zaten yetmiş sekiz leveldeyken J R kaybetmiyordum. yetmiş dokuz olduğum günden beri de ya iki sefer ya üç sefer win aldık. on beş yirmi günden beri böyle. Şansımız yok. Zaten burada da sadece J R'den J R'ye oynuyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, vaktiniz varsa bir yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.